Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? İslamiyet'in doğuşundan kısa bir süre sonra ortaya çıkmış olan nokta nokta İslam dünyasındaki etkisi yüzyıllar boyu sürmüş bir düşünce ve inanç sistemidir. Neyden bahsediyoruz arkadaşlar? Tasavvuf felsefesinden bahsediyoruz. Allah'a sevgiyle ulaşmayı amaçlar. İslami dönem Türk Edebiyatı'nda bu düşünce sistemi çerçevesinde bir edebiyat akımı oluşmuştur. Bu akım kendine özgü nazım türlerine ve şekillerine sahiptir. Örneğin diyor, nefes gibi nazım türlerine nokta nokta düşüncesi ele alınmıştır. Bu düşünceye göre tek varlık Allah'tır ve evrende görünen her şeyde Allah'ın türlü yansımaları var. Vahdeti vücudu kastediyor arkadaşlar. Bu şekliyle baktığımızda cevabım B. Bu dörtlüğün nazım türü aşağıdakilerden hangisidir? Gelse celalinden cefa yahut cemalinden vefa. İkisi de cana safa, senden hem ol, hoş bu hoş diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda devriye devir kuramı ile alakalı şatya alaycı şiirler, nutuk, tarikata yeni girenlere tarikatın edep ve adabını öğretmek için söylenen şiirler, nefes daha çok Bektaşilerde, bu ilahi arkadaşlar, cevabım Bursa şıkkı olur.